Arkadaşlar herkese merhabalar. Daha önce yayınlamış olduğum videonun şimdi bir yenisini yayınlayacağım. Bu videomda da plansız alanlar imar yönetmeliğini sizlere anlatmaya çalışacağım. Daha önce izleyenler vardır. Ama tekrardan bakıp izlerlerse mutlaka faydalı olacaktır. Videomuza da geçmeden önce yine kanalıma abone olursanız sevinirim. Sizin de sormak istediğiniz sorular olursa Instagram'da da takip edip oradan sorarsanız yine cevaplarım arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz benim kanal uzun zamandır pasifteydi. Emeklilik işlemlerinden dolayı. Şimdi onu aktif hale getirdim. Artık bu desteğiniz olursa kanalımı yeniden aktif bir şekilde algoritması düzelecektir ve kazancı da açılacaktır. Bu konuda da desteğinizi bekliyorum. Şimdi lafı çok uzatmayalım. Geçelim videomuza. Bu hafta işleyeceğimiz konu plansız alanlar imar yönetmeliği. Şimdi yavaş yavaş gireceğim ama bu konu biraz geniş bir konu. Yani bir iki videoya sığdırabilir miyim? Deneyeceğim. Şimdi öncelikle eğer ki kırsalda bir yer, bir yaşam alanı oluşturmak istiyorsanız iki tür şansınız var. Birisi köy yerleşim alanının içi ve köy yerleşim ve köy gelişme alanları. İkincisi de bunların dışı. Şimdi bunun içinde ayrı bir durum söz konusu, dışında ayrı bir durum söz konusu. Dışında minimum parsel büyüklüğünüz 5 dönüm olmalı arkadaşlar. Ve kadastro yola cepheniz olmalı. Geçen hafta anlatmıştık. Ve mutlaka ve mutlaka Tarım İl Müdürlüğü'nden yazı alınmalı. O Tarım İl Müdürlüğü'nden yazı alındıktan sonra siz ruhsat alacağınız zaman da Tarım İl Müdürlüğü'nün vermiş olduğu müsaadenin dışına, Toprak Koruma Kanunu'nun vermiş olduğu müsaadelerin dışına çıkmayacağınıza dair de taahhütname vermeniz gerekir. Bunu mutlaka bilin arkadaşlar. Köy içerisine geldiğimiz zaman köy içerisinde benim önerim, kendi şahsi önerim, tecrübelerim, en aşağı 600 metrekare gibi bir arazi bakın. Neden diyeceksiniz? Çünkü köyde yaşıyorsanız ya bir kümese ihtiyacınız olacak ya bir takım taklavata ihtiyacınız olacak. Ufacık da olsa bir depoya ya da küçük de olsa bir ambara ihtiyacınız olacak. Dolayısıyla evinizin önünde bahçe bile yapacak olsanız malzemelerinizi koyacağınız bir yer olacak. Şimdi yavaş yavaş buradaki işleyişlere girmek istiyorum. Şöyle söyleyeyim, eğer siz parselinizi falan yine ifraz etmek isterseniz arkadaşlar, burada minimum parselin genişliği 20 metre, derinliğinde 30 metre olması lazım. Yani benim dediğime geliyor yine 600 metrekarelik bir ihtiyaç aslında Dolaylı olarak da benim söylemek istediğim şeye gelmiş oluyor. Burada hemen okuyayım. İfraz suretiyle elde edilecek parsellerin genişlikleri 20 metreden, parsel derinlikleri 30 metreden az olamaz. Bina cephesi konutlarda ve iş yerlerinde minimum 6 metre, blok uygulamalarında 40 metreyi aşamaz. Şimdi ekranda zaten koydum, şimdi okuyorsunuzdur. Eğer ki siz bir parsele birden fazla yapı yapmak isterseniz yapamıyorsunuz. Ama bir binanızı iki kat olarak planlayıp orada iki kişi ayrı ayrı dairede oturabiliyorsunuz. Ama ben bunu hiçbir şekilde önermiyorum arkadaşlar. Köy yerindesiniz. Müstakil bir hayat tavsiye ederim. Eğer ki şimdi az önce de 5000 metrekareyi anlattık size. 5000 metrekare bir arazide bir şey yapıyorsunuz diye anlattık. Orada bir bağ evi, bahçe evi yapacaksınız. Ya da küçük bir kendinize hayvan damıyla beraber bir çoban evi yapacaksınız. Böyle durumda da mecbur iki parçalı yapınız olacak, deponuz olacak. Böyle bir durumda da iki parsel arasında en az 10 metreniz olması gerekir arkadaşlar. Bunu bir kenara yazın. Ona göre de vaziyet planınızı kendiniz kafanızda tahayyül edersiniz. Yani bir yerlere baktığınız zamanlarda. Şimdi ruhsat almak için neler gerekir? Bunları çok fazla girmek istemiyorum. Çünkü zaten bunların hepsi şehirde nasılsa kırsalda da aynı. İşte tapuydu, gerekli taahhütnamelerdi, plandı, projede vesaire. Şu anda bir büyükşehir belediyesi bünyesinde olan kırsal alanlar var. 30 tane vilayetimiz ki nüfusundan neredeyse %65-70'i, belki de 80'i hesaplamadım. O bölgelerde yaşıyor. Onun haricinde Büyükşehir Belediyesi olmayan yerlerde de farklı bir durum var. Ben genel mahiyette anlatacağım şimdi. Haftayakinde de Büyükşehir Belediyesi bünyesinde nasıl oluyor, hangi kararlar alınıyor, bunları teferruatlı anlatacağım. Onun için videoları da sırasıyla izlerseniz daha böyle net kafanıza oturacaktır arkadaşlar. Köy içerisinde bina yapacak olduğunuz kısımdaki maddeyi okuyorum. İfraz edilmedikçe bir parsel üzerine köy nüfusuna kayıtlı ve köyde sürekli oturanlarca yapılacak konut, tarımsal ve hayvancılık amaçlı yapılar ve bunların lüzumlu müştemilat binaları dışında birden fazla yapı yapılamaz. Ancak bir yapıda birden fazla bağımsız bölüm yapılabilir. Yani 2000 daire gibi ya da her katta iki daire varsa iki aşağıda iki üstte 4 daire gibi yapılabilir diyor. Ama ben her zaman için bunu söylüyorum. Tavsiye etmiyorum. Şimdi devamını da okuyorum bir diğer maddeyi. Köy ve mezraların yerleşik alanlarında ve civarında bir parselde köy nüfusuna kayıtlı ve köyde sürekli oturanlarca yapılacak tarımsal ve hayvancılık amaçlı yapıların ve konut yapılarının müştemilat dahil taban alanı katsayısı %40'ı geçemez.
Köy ve mezraların yerleşik alanlarında iki kat 6,5 metreden fazla katlı bina yapılamaz. Meyilden dolayı birden fazla kat kazanılamaz. Şimdi bunu güzelce bir size açıklayayım. Siz eğer köyde bir yer yapacaksanız oturumunuz en fazla %40 olacak ve iki kattan da fazla yer yapmayacaksınız. Ve bunu parselinizin durumuna göre de ilgili idare karar verecek vaziyet planınıza. Çok önemli bir maddeye geleceğim arkadaşlar. Köy ve mezraların yerleşik alanlarında ve civarında sadece köy nüfusuna kayıtlı ve köyde sürekli oturanlarca yapılacak konut, tarım ve hayvancılık amaçlı yapılar ile müştemilat binaları yapı ruhsatı ve yapı kullanma iznine tabi değildir. Arkadaşlar burası çok önemli. Siz yeni köye yerleşmişseniz, bir yapı yapacaksanız bu kural geçerli değil ama köyde sürekli oturanlar tarafından yapılacak olursa bu kural geçerli. Çünkü onlar zaten eskiden beri köylü. Siz daha yeni göç ettiniz, köylü değilsiniz. Bunu bir yerde görüp de birileri bir şey derse ya işte köy yerlerine geldiniz, ruhsata tabi değil, efendim bir muhtar senediyle bir valilik izniyle falan alınıyor falan derlerse arkadaşlar yarım anlatmış olurlar. Bu kim için geçerli? Köyde sürekli oturanlarca geçerli. Belki siz o yörede uzun zamandır oturuyorsanız, köy içerisinde uzun zamandır oturuyorsanız belki 3 yıl 5 yıl, onun da hukuki boyutuna bakmak lazım. Köy yerleşik alanda yaşamaya başlayanlar kaç yıl sonra sürekli oturan olarak kabul ediliyor? Onu artık ilgili onun köy kanunu ya da başka kanunlarda vardır bir altlığı. Oraya bakmak lazım. Onu bakıp da öğrenirsem de yine ayrı bir videoda size anlatırım arkadaşlar. Yalnız köylüler de bunu yapacak olsalar bile bir önemli kıstas var. Devam ediyor. Ancak yapı projelerinin fen ve sağlık kurallarına uygun olduğuna dair valilik görüşü alınmasından sonra muhtarlıkça izin verilmesi ve bu izne uygun olarak yapının yapılması şarttır. Yani uzun süre köyde oturan birisiyseniz muhtarlık ve valilikçe verilen bir izinle yapınızı yapabiliyorsunuz. Ama yine bir mimara proje çizdireceksiniz. Yine bir vaziyet planınız olacak. Yine binanızın oturumu olacak. Yine fen kurallarına uyacaksınız. Yani statik projeniz olacak. Yani bunlar olmazsa olmaz zaten. Ülkemiz bir deprem kuşağı arkadaşlar. Yani köy yerinde yaşıyorsak da kendimize mezar yapacak halimiz yok. Devam edelim. İnşa edilen yapının fen ve sağlık kurallarına uygunluğu İmar Kanunu'nun 30. maddesine göre valiliklerce belirlenir. Yani yapı denetime tabi değilsiniz arkadaşlar. Zaten 200 metrekarenin altında bir yapı yapıyorsanız yapı denetime tabi değilsiniz. Daha önce geçen haftaki videoda şöyle anlatmıştık. İşte 20 dönüm, 5 dönüm, 3 dönüm diye parçalara ayırmıştık. Bununla ilgili de kısa bir not var burada. Üst ölçek planı bulunmayan iskan dışı alanlarda yapılacak ifrazlardan sonra, üst ölçek dediği arkadaşlar çevre düzeni planı diye biz teknik olarak tabir ediyoruz. Sizler bunu bölgenin planı gibi bir şey düşünebilirsiniz. Her parsel, yani ifraz edilecek her parsel 5000 metrekareden küçük olamaz. Bu parsellerin tapu kadastro ve tapulama haritasında bulunan kamu eline geçmiş bir yola, yani kadastral yola en az 25 metre cephesi bulunması zorunludur. Yani iki arkadaş aldık biz burada bölmek istiyoruz vesaire bir şey düşünürseniz de bu kuralları da göz önünde bulundurun. Yani sizin parseliniz eğer 40 metre cephesi varsa böldüğünüz zaman da 20-20 kalıyorsa bunu yapamıyorsunuz arkadaşlar. En az 25 metre cephesi olacak her bir parselin. Parselden tek surette zaten oluşturamıyorsunuz. Ya ben parselin bir kısmını da yola terk ederim derseniz onu da edemiyorsunuz. Çünkü bir plan yok. Yani uygulama planı yok orada. Tevhid işlemlerinde ise yani iki tane parselin var senin, yan yana aldığın, birisi 1000 metrekare, birisi 1500 metrekare. İkisini birleştirmek istersen eğer böyle bir şart yok. O zaman ikisini birleştir. 2500 metrekare parsel olsun. Yani birleştirmeye herhangi bir engel yok ama ayırmaya ciddi bir engel var. Az önce kaç kat yapılacağını falan anlattık. Geliyoruz şimdi metrekarelere arkadaşlar. Burası çok önemli. Üst ölçek planı bulunmayan, yani bölgesel planı yapılmamış, iskan dışı alanlarda bulunan parsellerde, yani o köyün yerleşik alanının dışında, köy gelişme alanının dışında inşaat alanı kat sayısı %5'ten fazla olmamak, yapı inşaat alanları toplamı hiçbir koşulda 250 metrekareyi geçmemek, saçak seviyelerinin tabi zeminden yüksekliği 6,5 metreyi ve iki katı aşmamak, yol ve parsel sınırlarına 5 metreden fazla yaklaşmamak şartı ile bir ailenin, bak burası önemli, bir ailenin oturmasına mahsus bağ ve sayfiye evleri, kır kahvesi, lokanta ve bu tesislerin müştemilat binalar yapılabilir. Zaten en önemli maddelerin başı bu arkadaşlar. Siz aldığınız bir yeri, burayı 5000 metrekarenin altında mı üstünde mi diye denetleyin. Ve hiçbir şekilde 10 dönüm dahi olsa %5'in üzerinde imar alamıyorsunuz. İmar demeyeyim daha doğrusu. İmar yok zaten. Ruhsat alamıyorsunuz. Yani bir bağ evini 250 metrekarenin üzerinde yapamıyorsunuz. Ve yan parsellere de 5 metreden fazla yaklaşamıyorsunuz.
Burada küçük de bir not vereyim. Bunu ancak başına gelenler bilir. Eğer karayoluna cepheliyseniz, karayollarına bağlı bir yola cepheniz var ise orada da eğer yapacağınız yapı ticari ise 25 metre, ticari değil de bağ evi, köy evi gibi yapı ise, konaklama amaçlı bir yapı ise onda da 10 metre çekme mesafeniz olacak arkadaşlar. Bunu her yerde duyamayabilirsiniz. Bu Karayollar Kanunu'ndan gelen bir husus. Onu da antiparantez belirteyim size. Şimdi burada siz bu sefer şey yapmak isterseniz de bir kendiniz bir tesis dediğim tarımsal amaçlı bir tesis. Nedir işte, çoban evinin yanında ahırınız var, deponuz var, yem silonuz var vesaire vesaire. Böyle bir şey yapmak isterseniz de şimdi oraya geliyoruz. Tarımsal üretimi korumak amacı ile üretimden pazarlamaya kadar tüm faaliyetleri içeren entegre tesis niteliğinde olmamak kaydıyla, geçen hafta biraz anlatmıştık bu konuyu. Aynısını buraya aktarmışlar. Konutla birlikte veya ayrı yapılan mandıra, kümes, ağıl, ahır ve yem depoları, su depoları, hububat depoları, gübre ve silaj çukurları, arıhaneler, balık üretim tesisleri ve un değirmenleri gibi konut dışı yapılar mahreç aldığı yola 10 metreden, parsel hudutlarına 5 metreden fazla yaklaşmamak, parselde bulunan bütün yapılara ait inşaat alanı katsayısı %40, yani 5 dönümde 2000 metrekare, 100 dönümde 40 metrekare, 10 dönümde 4000 metrekare. %40'ı ve yapı yüksekliği 6,5 metreyi ve 2 katı aşmamak şartı ile yapılabilir. Bu yapıların birinci fıkra koşullarına uyulma üzere yapılacak konutla birlikte yapımı halinde de inşaat alanı katsayısı %40'ı geçemez. Yani siz oraya yapı yaptığınız zaman hiçbir şekilde %40'ın üzerinde yapamıyorsunuz. Şimdi daha detaylı birkaç konu daha var ama onların hepsini haftaya olan videoda anlatacağım. Yani bu büyük şehir ayrımı, büyük şehir olmayan yerlerin ayrımı falan var. Onları ben haftaya anlatacağım. Şimdi küçük bir not daha var. Onu da okuyayım, kapatayım arkadaşlar. Videonun başında anlattığımı kanun bakın en sona nasıl koymuş. Diyor ki bu tesisler hakkında Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı ve diğer ilgili kurum ve kuruluşların taşra teşkilatlarının uygun görüşünün alınması ve başka bir amaçla kullanılmayacağı hususunda tesis sahiplerince ilgili idareye noterlikçe tasdikli yazılı taahhütte bulunulması gerekmektedir.
Bu maddede anılan yapılar ilgili bakanlık ve kuruluşlarca hazırlanmış bulunan 1/50 veya 1/50 veya 1/100 ölçekli tip projeler üzerinden yapılabilir. Yaparsın demiyor, yapılabilir. Ama sen de kendi projeni yapabilirsin. Ama en önemli konu, sen oraya mutlaka ve mutlaka bir taahhütname vereceksin. İlk başta anlattığımı burada sonunda da bağlıyorum arkadaşlar. Ben bunun özellikle köye göç etmek isteyen arkadaşlarımıza çok faydalı olacağını düşünüyorum. Şehirde herkes bir şekilde öğrendi. İmar nedir, emsal nedir vesaire, bunların hepsini öğrendi. Ama kırsalda benzer şeyler yok arkadaşlar. Biraz daha farklı konular var. Kafanıza göre bir şey yapamıyorsunuz ve bunlarda da ilgili vilayetteki İl Tarım Müdürlüğü'nün görüşü çok önemli. İnşallah faydalı olmuşumdur arkadaşlar. Videomu da beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Gıda güvenliğiyle kalın. Görüşürüz.